İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. GündemiBirDeBizdenDinleyin programına hoş geldiniz. 24 Ekim 2023 Salı akşamı yine birlikteyiz. Bu haftanın gündemleri şöyle, biliyorsunuz işte Filistin-İsrail arasındaki savaş devam ediyor. Orta Doğu'daki savaş devam ediyor ve dünya siyaseti bu savaşta kutuplara bölündü. Dünya siyaseti bu savaşta kutuplara bölünürken dünya halklarının da barış talepli mücadelesi büyüyor. Yani dünyanın birçok ülkesinde, hatta Avrupa'da yasaklara rağmen yani Filistin'le dayanışma, anlatacağım onu aslında geçen haftaki programda biraz anlatmıştım. Buna rağmen mesela Avrupa'da da dayanışma eylemleri devam ediyor. Yahudi halkının barış mücadelesi var. Yani İsrail'de Yahudi halkının yürüttüğü bir barış mücadelesi var çeşitli gruplar tarafından. Yine Türkiye'de siyasal İslam hükümeti laik eğitimi tamamen tasfiyeye mi hazırlanıyor? Aslında Orta Doğu'daki bu savaş işte 7 Ekim'den itibaren başlayan, yani 7 Ekim'de Hamas'ın saldırısıyla birlikte işte Orta Doğu'da savaş gündeminin oturması dünya siyasetine de Türkiye siyasetine de biraz şeyi geri planda bıraktı. Yani Türkiye'de adım adım işte eğitim laiklikten uzaklaşıyor ve eğitimin dincileştirilmesi söz konusu. Bu arada bunu gözden kaçırmamak gerektiğini düşünüyorum. Yine biraz Fransa siyasetindeki tartışmaları konuşalım. İşte burada da 7 Ekim'den sonra, aslında 7 Ekim'den sonra işte Avrupa'da da siyaset aynı gündemle devam ediyor ve çok yoğun tartışmalar var. Özellikle işte Avrupa'da biliyorsunuz, şimdi Türkiye'dekinin tam tersi, Avrupa'da da Filistin'le dayanışma eylemleri üzerinden yasaklar var. Tabii ona geleceğim. Mesela dün Fransa Başbakanı Elisabeth Borne'un bir açıklaması vardı. Yani Filistin halkıyla dayanışma ayrı, işte Hamas'a destek ayrı şeklinde bir açıklaması vardı. Yine La France Insoumise milletvekilinin konuşması vardı senatoda, parlamentoda. Ve bir de Fransa gündeminde bu ünlü futbolcu bilirsiniz Karim Benzema üzerinden tartışmalar devam ediyor. Evet, başlayalım. Şimdi dünya iki kutba bölünmüş haldeyken özellikle işte Filistin'de siyasetin daha çok siyasal İslamcı örgütlerin yapılanmasıyla, siyasal İslamcı işte Hamas gibi siyasal İslamcı örgütlerin daha çok siyasetin tepesinde olması ya da daha güçlü olması nedeniyle doğal olarak işte siyasal İslam'la solun ayrışması ya da işte bu tartışmalar devam ediyor. Hatta biliyorsunuz yani solda bile şey var.
Yani İsrail'i direkt destekleyenler de olabiliyor. Yahudi karşıtlığı da bir diğer yandan var. Yani tüm bunları nasıl ayrıştıracağız? Aslında bütün dünyada da benzer sorunlar yaşanıyor. Sadece şöyle, işte Türkiye'de siyasal İslam hükümeti olduğundan ve işte kitlenin de %50'si ya da %40'ını katarsak işte siyasal İslam'ı destekleyen kitlenin kendisi biliyorsunuz daha çok Yahudi düşmanlığı üzerinden propaganda yapıyor ve buna da kendini kaptırıyorlar. Diğer yanda ise işte mesela diyelim Avrupa'da ise bunun tersi söz konusu olabiliyor. Şimdi dünya iki kutba bu şekilde bölünmüşken asıl önemli olan dünyanın dört bir yanında barış talepli eylemlerin yükselmesi. İşte Avrupa'da da dahil. Şimdi şöyle bir bakalım bu hafta neler oldu? Yani geçen haftayı da katarak bakalım. Şimdi Gazze için ateşkes eylemi ABD Kongresi'nde Gazze için ateşkes şimdi yazılı bir pankartla şok bir eylem gerçekleştirildi. Şok bir eylem gerçekleştirildi. Dünyanın en bilinen binalarından Kapitol'ün meşhur kubbesinin içerisinde gerçekleştirilen eyleme onlarca kişi katıldı. Bu arada bu eyleme katılanlar Yahudiler arkadaşlar. Yani Yahudi halkının yaptığı bir eylem. İsrail'in Gazze saldırısını durdurulmasını isteyen eylemciler pankart açarak slogan attı. Ürdün'de ise halk ABD Amerika Büyükelçiliğine yürüdü. Yunanistan'ın başkenti Atina'da halk Filistin için ayağa kalktı. Binlerce kişi meydanlarda toplandı. Almanya, Berlin'de İsrail'in Filistin'e yönelik saldırılarını protesto eden Alman vatandaşları polisle karşı karşıya geldi. Dediğim gibi geçen hafta da belirtmiştim, Avrupa'da bu işte Filistin'le dayanışma eylemleri genelde yasaklı olduğu için ya da limite konuldu, yani bir limit konulduğu için yasaklı bir şekilde de olsa yapılıyor ama bu gösteriler, protestolar, dayanışma eylemleri, barış talepli eylemler çok kitlesel geçiyor aynı zamanda. İspanya'da, İspanya'nın Barcelona şehrinde yüzlerce kişi bir araya gelerek Filistin'e destek sloganları attı. Fransa'da ise yine Filistin halkına destek amacıyla çeşitli mitingler düzenlendi. Polis müdahalesi de oldu. En son geçen hafta Republik Meydanı'nda büyük bir miting oldu ve şimdi şöyle, Fransa'da yani 7 Ekim'den itibaren şeyi yasaklıydı. Yani Filistin'le dayanışma eylemleri tamamıyla yasaklanmıştı. Tabii hemen öncesinde de, şimdi biraz bu atmosferi anlamak için hemen öncesinde de işte 16 Ekim Samuel Paty'nin öldürülme yıl dönümüydü. Yani bir öğretmen vahşice öldürülmüştü Fransa'nın Paris'te. Yine 16 Ekim'de bir başka öğretmen öldürüldü. Yani tam 7 Ekim önce tam o süreçte yani tekrar bu saldırılar başlayınca bir öğretmen korkunç bir şekilde öldürülünce, Dominique Bernard isimli öğretmen, doğal olarak hani bu noktada bir şey de vardı. Hani onu da kaçırmamak gerekiyor. Hani niye böyle bir atmosfer var? Şimdi yine New York'taki bir reklam panosuna şöyle yazmışlar. Yani bir pankart asılıyor. İsrail hastaneleri bombalıyor, parasını Biden ödüyor diye bir pankart asılıyor. Türkiye'de yine İsrail Başkonsolosluğu önünde protesto eylemleri yapıldı. Şimdi orada da ilginç bir görüntü vardı. Bir yanda sol gruplar toplanmıştı. Çok kalabalıktı. Hani ben internet üzerinden takip ediyorum. Şimdi şeriata sol gruplar, solcular, demokratlar, sosyalistler şeriata, Siyonizme geçit yok diye slogan atarken hemen yanı başlarında da siyasal İslamcı gruplar tekbir getirerek hilafet istedi. Hilafet çağrısında bulundular. Böyle bir şey yaşandı. İşte diyorum ya, bu tablo aslında şöyle düşünün. Dünyanın her yerinde benzer bir şekilde gidiyor. Şimdi yine Almanya'da bu hafta Yahudi aydınlardan barış ve ifade özgürlüğü çağrısı yapıldı. Biliyorsunuz Avrupa'da işte bu yasaklı durumdan kaynaklı yaklaşık 100 Yahudi sanatçı, yazar ve bilim insanı açık bir mektupla İsrail devletine yönelik her türlü eleştirinin antisemitizm olarak değerlendirilmesini reddediyoruz dedi. Böyle bir bildiri yayınladılar ve Almanya'daki Yahudi aydınlar tarafından yayınlandı bu. Yahudilerin içerisinde ciddi bir şey var. Yani hem İsrail'de hem Avrupa'da yaşayan Yahudilerin içerisinde, işte dünyanın her yerinde yani yaşayan Yahudilerin içerisinde böyle ciddi bir barış hareketi var ve çok da cesur bir şekilde bir mücadele yürütüyorlar. Yani bu da aslında tarihsel bir süreç bence. Şimdi yine Fransa'da 19 Ekim günü yayınlanan bir bildiri var. Fransa'daki birçok feminist ve LGBTİ artı örgüt ve militanının imzacısı olduğu Filistin halkıyla dayanışma metni yayınlandı 19 Ekim 2023'te. Bu bildirinin başlığı da şöyle, yani bu dayanışma metninin başlığı şöyle: Filistin'in kurtuluşu aynı zamanda feminist bir davadır deniliyor ve şöyle diyor. İsrail hükümeti ölümcül projesini meşrulaştırmak için kendisine Hamas'ın 7 Ekim'de gerçekleştirdiği eylemde çok sayıda sivilin öldürmesine yaslıyor. İsrailli sivilleri hedef alan tüm saldırıları kınadığımız gibi bunları da kınıyoruz. Ancak bunlar hiçbir şekilde Filistin halkının katledilmesini haklı göstermez ve bütün bu şiddetin kökeninde Filistin'de 75 yıldır süren sömürgeci durumun olduğunu unutturmaz diyor. İşte bu da Fransa'daki feminist ve LGBTİ artı örgütlerin, grupların yaptığı açıklama.
Evet, dünya çapında bir barış hareketi gelişiyor ki gelişmesi gerekiyor. Çünkü gerçekten günden güne hani vicdanını yitiren bir dünyayla karşı karşıyayız. Evrensel insan hakları değerleri, yani o insan hakları değerleri bir kenara bırakılıyor ya da işte buna artık nasıl söyleyeyim, aslında sadece bu savaşta değil, işte mülteci krizlerinde de bunu görüyoruz. Suriye Savaşı'nda bunu gördük. Yani aslında belki de hani dünya insanlığını o Suriye Savaşı'nda kaybetti. Yani insanlığın dibe vurduğu bir yerde. İşte tam da bu açıdan dünya halklarının barış talepli mücadelesi belki bunu da daha fazla gündeme taşıyacak. Çünkü gerçekten buna ihtiyacımız olduğunu, yani dünya halklarının her birimizin buna ihtiyacı olduğunu düşünüyorum ben kişisel olarak da. Şimdi gelelim Fransa gündemine geçeceğim. Ya da önce Fransa gündemine geçip oradan mı Türkiye'ye geçeyim diye düşündüm. Şimdi o zaman şöyle yapayım. Fransa siyasetindeki tartışmalara geleyim. Bu arada az önce gördüm, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron Ramallah'ta işte Mahmut Abbas'la birlikte bir görüşme yapıyordu. Orada Mahmut Abbas şunu söylüyor Emmanuel Macron'a: İki devletli çözümün yerine Kudüs ve Batı Şeria'da sömürgeleştirme, etnik temizlik ve apartheid politikasını koydular diyor. Şimdi Karim Benzema'ya geleceğim, o şey işte meşhur futbolcu, onun Müslüman kardeşlerle ilişkisi olduğu iddia ediliyor. Şimdi ona gelmeden önce bu hafta La France Insoumise'in milletvekili Mathilde Panot parlamentoda bir konuşma yaptı ve uzun bir konuşmaydı. Hatta böyle bayağı hani işte Türkiye'deki mecliste de oluyor ya, böyle protestolara rağmen o konuşmasını sürdürdü ve orada özetle şunu söylüyor. Diyor ki niye Avrupa sessiz, niye işte Gazze'de çocuklar ölüyor, bu kadar büyük bir katliam yaşanırken niye Avrupa sessiz, niye Fransa sessiz, niye bizim hükümetimiz buna dönük bir politikası yok diye şeyde bulundu, yani bir konuşma yaptı ve yine işte burada şu tartışma da var. Bu radikal İslamcılara dönük ya da radikal İslam'a eğilimi olan ya da bu gruplarla görüşen, yani bilmiyorum o fişleme nasıl yapılıyor ama işte bu S diye, bu bir haftadır gündemde Fransa'da, S diye bir kodla fişlendiği söyleniyor. İşte bu fişlemeye dönük de tepkiler var bir yanda. Şimdi buna dair Fransa Başbakanı Elisabeth Borne şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki Fransızcasını okuyayım isterseniz önce. Les Palestiniens ne sont pas le Hamas. Le Hamas n'est pas le peuple palestinien. Yani diyor ki Filistinliler Hamas değildir. Hamas da Filistin halkı değildir diye bir açıklama yaptı. Bir de şeyi söyleyeyim, bu son eylem, yani Republik Meydanı'ndaki Filistinli dayanışma eylemi yanılmıyorsam izinliydi. Yani hatta ben bugün programa hazırlanmadan önce İçişleri Bakanı Gerald Darmanin'in katıldığı, BFM'de katıldığı bir saatlik bir program vardı. Onu da izledim. Orada o da şeyi söylüyordu. Şimdi Fransa'daki tartışmalar böyle devam ediyor. Yani bu konuda da ciddi bir şey de var. Yani işte Paris Republik Meydanı'ndaki mitingler oldukça kalabalık, oldukça geniş bir katılımla geçiyor aynı zamanda. Dediğim gibi ilk başlarda yasaktı bu ama şu an işte biraz daha o noktada toleranslı yaklaşılıyor diyebiliriz. Şimdi evet, La France Insoumise'in milletvekili senatoda böyle oldukça tartışmalı bir işte konuşma yaptı. Şimdi diğer şey ise şöyle, bu futbolcu Karim Benzema ile ilgili bir İçişleri Bakanı Gerald Darmanin bu hafta bir tweet attı. O tweette de şeyi söylüyor, diyor ki hepimizin bildiği gibi diyor, işte Karim Benzema için söylüyor. Karim Benzema hepimizin bildiği gibi Müslüman kardeşlerle kötü şöhretli bağlantıları var diyor. İşte bunun üzerinden Fransa'da bir gündem karıştı. Yani işte ünlü bir futbolcu, beğenilen bir futbolcu, işte Fransa'da oldukça, sadece Fransa'da değil, dünya çapında işte sevilen bir futbolcu. Hani ne oluyor, niye böyle bir tartışma oluyor diye. İşte dediğim gibi BFM'deki o Gerald Darmanin'in, İçişleri Bakanı'nın katıldığı bir program vardı. Orada da söylüyor. Yine işte Marianne dergisinin editörü Natasha Polony de bununla ilgili sert bir açıklama yaptı. Yani işte Karim hatta şöyle diyor, yani Karim Benzema burada işte öfkelenerek, yani bu suçlamaları reddederek böyle kendini hani masum gösteriyor anlamında. Aslında çok daha sert sözler söylüyor da <laughs> onu şey yapmıyorum, şu an söylemiyorum. Yani buna kanmamak gerektiğini söylüyor ve işte bu cemaatçiliğe karşı etkili bir şekilde mücadele Etmeye çağırıyor. Şimdi tabii ben şeyi bilmiyorum, hani Karim Benzema'nın gerçekten cemaatlerle ya da işte şeyle Müslüman kardeşlerle ilişkili olduğu söyleniyor. Hani onlarla gerçekten nasıl bir ilişkisi var ya da neye dayandırılarak bu söyleniyor onu bilmiyorum ama bu yüzden bayağı bir kıyamet koptu. Tabii şunu söyleyeyim. Fransa siyasetinde de yani bu sizi şaşırtmasın. Niye şaşırtmasın? Çünkü Fransa siyasetinde şöyle bir şey ya da Fransa'daki durumu anlatayım size. Şimdi Fransa'da Müslüman nüfusun en yoğun olduğu Avrupa ülkelerinden biri ve burada da aynı Türkiye'deki gibi cemaatler, yani Türkiye'deki cemaatler, tarikatlar, işte dünyadaki bu cemaatler, tarikatlar hepsi var yani mevcut burada da. Yani tebliğcileri <laughs> Türkiye'de bu cami önündeki tebliğcileri burada da görebilirsiniz yani. Çok mümkün. Hani böyle bir şey var. İşte siyasal İslam'ın aynı zamanda bir örgütlenmesi de var. Bu yüzden de burada da tartışmalar bitmiyor ve sürekli bununla ilgili bir şey var. Ama tabii yani Fransa'da bu biraz daha hani laiklik daha iyi oturduğu için ve işte kendi kurumlarını koruyabildiği için tabii Türkiye'deki gibi değil diyeyim. Oradan da tabii dediğim gibi bu Karim Benzema ile ilgili hani tartışmayı aktardım. Ben size şeyi bilmiyorum. Hani hakikaten bilgiye sahip değilim. Sadece hani basından elde ettiğim bilgileri okudum size. Şimdi gelelim oradan işte tam da Türkiye'ye. Türkiye'de ise siyasal İslam hükümeti şu an laik eğitimi aslında tasfiye etmeye hazırlanıyor. Türkiye'de böyle bir durum var. İşte tüm bu temel gündeme işte Filistin'in oturmasıyla birlikte aslında işte bir yanda anayasa tartışması vardı. O anayasa, yeni anayasa tartışmasında işte medeni kanuna dönük yeni bir proje yapılıyordu. Yeni bir düzenleme yapılacağı söyleniyordu. Mesela bunlar hepsi unutuldu. Ya da eğitim kurumu. Mesela bakın işte skandal bir olay. İlçe Aydın, sanırım Aydın'da. Evet, Aydın Koçarlı ilçesi Milli Eğitim Müdürü bu hafta attığı bir tweette şöyle diyor. İlçe Milli Eğitim Müdürü bu Osman Arıkoğlu WhatsApp üzerinden Menzil Şeyh'ine bağlılık sözü verdiği yeminini paylaştı. Ve herkesten bu yemini etmesini istedi. Arıkoğlu tepkiler üzerine yemini yanlışlıkla paylaştığını söyledi ve işte geri çekti. Şimdi bakın bu Şeyde ne diyor? Arıkoğlu'nun yaptığı paylaşım. Vekil ağabeylere yönelik tarikat içi yazışmada değerli vekil ağabeylerim, bütün vekil ağabeyler tövbe verirken bu şekilde tövbe versinler. Kendinizden eksiltme ve katma yapmayın derken tövbe metnini şöyle paylaştı. Ya Rabbi, bütün yapmış olduğum günahlardan ben pişmanım, keşke yapmasaydım. İnşallah bir daha ben yapmayacağım. Ben kabul ettim. Sultan Şeyh Seyit Muhammed Sagi Hazreti kendime şeyh kabul ettim. Bu herhalde şeyin oğlu, liderleri öldü ya, şeyh, büyük şeyh öldü ya. Her neyse. Şimdi aslında bu bir skandal yani, işte ilçe Milli Eğitim Müdürü böyle bir açıklama yapıyor. Tabii buna hani şaşırmıyoruz. Türkiye'de neticede işte cemaat ve tarikatlar devlet içerisinde ciddi bir kadrolaşma elde etmiş durumda. Ciddi bir kadrolaşma var. En önemli şey eğitimdir zaten. Şimdi aslında işte ilk dönemlerde 4+4 eğitim sistemini işte değiştirme projesiyle başlattılar. Ardından işte imam hatipleştirme başladı. Şu an anaokullarında, bakın geçen hafta anaokullarında dahi işte danışman olarak imam atanması vesaire söyleniyordu. Şimdi bakın, anaokulundaki bir çocuğa, ilkokuldaki bir çocuğa eğer imam eğitimi verilecekse, yani bu dini eğitimdir arkadaşlar. Yani laik bir eğitimin söz konusu bile değil. Dini bir eğitim. Anaokuldaki bir çocuğa dini eğitim verildiğinde bu çocuk ne öğrenecek? Yani biz zaten yıllardır zorunlu din eğitimine karşı çıkmıyor muyuz? Yani hani bizim dönemimizde yine şöyleydi. Zorunlu din eğitimi vardı. İşte haftada birkaç saat ona girmek zorundasın. İşte eğer Hristiyansa ya da Yahudi ise sadece onlar muaftı. Yani onlar girmiyordu. Bizim dönemimizde böyleydi. Onun dışında işte zorunlu o din dersine giriyorsun. Şimdi biz buna bile karşı çıkıyorduk. Hani zorunlu din eğitimine karşı çıkıyorduk. Haftada o birkaç saatlik. Ki o da hani din kültürü öğretmenleri veriyordu onu. İmam değildi yani bizim dönemimizde. İmam gelmiyordu okula. Yani ben lisedeyken mesela din kültürü ve ahlak dersi vardı. Bakın ismi böyleydi. Din kültürü ve ahlak dersiydi. Ona da milli eğitimden atanan din öğretmeni geliyordu. Ve orada bütün dinler de anlatılıyordu. Şu an böyle değil. Şu an liselere işte imam atanmaya başladı. Onu bırakın anaokuluna kadar bu sokulmaya çalışılıyor. Yani anaokulunda da dini eğitim verecek. Şimdi bu çocuk, siz bu çocuğu nasıl koruyacaksınız? Yani ailesi ister solcu olsun, ister Alevi olsun, ister Hristiyan olsun, fark etmez. Şimdi zorunlu din dersine girdiğinde anaokulundan bunu aldığında bu çocuk nasıl şekillenecek? Allah'ın aşkına nasıl şekillenecek yani? Tamamıyla dincileştirme söz konusu. Tamamıyla İslamcılaştırma söz konusu. Bu yüzden hani bugün daha fazla şunu söylemek zorundayız. Yani Bakın olay anaokullarına kadar gidiyor. Bu yüzden yani zorunlu din dersinin kaldırılması, okullara imam atanmasına karşı ciddi bir mücadele yürütülmesi gerekiyor. Aksi takdirde en önemli şey eğitimdir. Yani eğer eğitimdeki laik eğitimin tamamı oradan tasfiye edildiğinde biz gelecek kuşakları unutalım, artık karşımıza dinci, siyasal İslamcı bir kuşak çıkacak. Tamamıyla böyle çıkacak. Belki şu an hani toplumun işte %40'ı buna destek veriyor. O siyasal İslam hükümetine destek veriyor. Belki şu an toplumun %40'ı böyle. Ama yarın anaokullarına kadar bu indiğinde, liselerde, anaokullarında imamlar atandığında, yani normal devlet okullarında tamamıyla imam hatipleştirilmiş olacak ve karşımıza tamamıyla siyasal İslamcı, belki bizi ya şöyle tarif edeyim. Belki bizim çocuklarımız böyle bir eğitim yüzünden, hani benim çocuğum yok ama çocuğu olan arkadaşlar için söylüyorum. Yani sizin çocuğunuz karşınıza şöyle çıkabilir. Sizi kafir görüp suçlayabilir. Yani böyle bir eğitimden geçecek. Şimdi bundan bu toplum nasıl baş edecek? O yüzden buna karşı eğitim kurumlarında imam atanmasına ve dini eğitimin anaokullarına kadar inmesine karşı ciddi bir mücadele yürütülmek zorunda, ciddi bir mücadele yürütmek zorundayız. Yani biz de bunu sesimiz yettiğince anlatmak, kalemimiz yettiğince yazmak durumundayız. Başka da şansımız yok gerçekten. Yani buna bir dur demek zorundayız. Son olarak şunu söyleyeyim. Yine Türkiye İşçi Partisi'nin başlattığı özgürlük yürüyüşü devam ediyor. 24. gününde, hani ben geçen hafta da sürekli hani Filistin gündemli şey yapıyorum. Çünkü gerçekten hani Filistin'de yaşananlar, Filistin halkı 1948'den sonra ikinci Nakba'yı yaşıyor arkadaşlar. Yani orada şimdi Hamas işin başka bir boyutu ama Filistin halkının yaşadığı, yani siyasal İslamcıların ya da İslami örgütlerin dışında bir Filistin halkı var. Ve bu Filistin halkı 1948'den beri bu zulmü yaşıyor. 1948'de yaşadığı Nakba'yı, Nakba büyük felaket demek. Yani Nakba büyük felaket demek. İşte o büyük felaketi bugün de yaşıyor, bununla yüz yüze. O yüzden hani insan olarak her şeyi bırakalım, siyasette bir kenara bırakalım, her şeyi bir kenara bırakalım. Elbette insan olarak Filistin halkının acılarını paylaşmak, dile getirmek durumundayız eğer kendimize insanız diyorsak. Ama tabii ki bu siyasal İslam'la mücadeleyi geriye atmamamız gerekiyor. Onu da söyleyeyim. Şimdi TİP'in özgürlük yürüyüşü devam ediyor. Hani ben de son iki programımda aslında buna çok fazla yer vermedim. Daha önce bir ara ilk başladığında yer vermiştim. Bu Türkiye siyaseti için önemli. Çünkü her gün bir gündem belirleyerek yürüyor bu arkadaşlar. Hatta dün sanırım Veli Saçılık da katılmıştı. Ankara'ya yaklaşmışlar. 24. gününde ve Ankara'ya doğru yürüyüşleri sürüyor. Erkan Baş'ın açıklaması şöyleydi bugün için. Hatay Milletvekilimiz Can Atalay'ın avukatlığını üstlendiği Çorlu tren katliamında raporlanan ihmallere, kusurlara rağmen sağlanmayan adalet için yürüyoruz. Gezi'de, Soma'da, Aladağ'da, Hendek'te ve Çorlu'da bu iktidar çocukları, kadınları, işçileri katletmeye doymadı. Can Atalay tam da buna karşı mücadele ediyordu. Biliyorsunuz Can Atalay aynı zamanda bu Çorlu davasının avukatlarından biriydi. Berkinlerimiz daha 15'inde, Oğuz Ardalarımız daha 9'unda yitirilmesin diye. Evet, bugünkü TİP'in, Türkiye İşçi Partisi'nin özgürlük yürüyüşünün gündemi buydu. Tabii dediğim gibi bu savaş nedeniyle, Orta Doğu'daki bu savaş nedeniyle aslında TİP'in yürüyüşü de biraz geri planda kalmış oldu. Bunu da gündemden düşürmemek gerekiyor. Can Atalay'ın özgürlüğüne kavuşması gerekiyor bir an önce. Çünkü ya hani bunu nasıl anlatılacak, nasıl anlatacaksınız, o da bir enteresan. Hani mesela Avrupa'da yaşadığım için söylüyorum. Yani milletvekili seçilmiş ama meclise gidemiyor, hapishanede. Hani normalde milletvekili seçilmiş ve direkt olarak işte meclise gitmesi gerekiyor. Hapishanede işlemlerinin yapılıp mazbatasını alıp meclise gitmesi gerekiyor ama hala hukuksuz bir şekilde aylardır cezaevinde tutuluyor. Milletvekili yani hani Osman Kavala'yla aynı durumda değil, aynı pozisyonda değil. Milletvekili seçilmiş bu insan ve bu hukuksuzluk, bu hukuksuzluk hala devam ediyor. İşte bu yüzden önemli. Bunu da gündemden düşürmemek gerekiyor. Israrla dile getirmek, anlatmak, yazmak gerekiyor. Çünkü bu hukuksuzluk hakikaten akıl alır değil ve uzun süredir de sürüyor. Evet, bir yanda Orta Doğu'da savaş şiddetlenirken ve uzun süreli bir savaş sürecine girilmişken bir yanda da işte Türkiye siyasetinin sorunlar devam ediyor. Dediğim gibi biraz size Fransa'daki havayı da anlatmaya çalıştım. Fransa'daki tartışmaları anlatmaya çalıştım. Ama en önemlisi, yani son olarak bitirirken şunu söyleyeyim. Beni en çok umutlandıran şey tüm bu kasvetin, tüm bu karanlığın, tüm bu karanlık günlerin ortasında dünya işte Gazze'deki çocukların görüntülerini izliyorsunuz. Hakikaten hani belli bir süreden sonra insan bakamıyor.
Ciddi söylüyorum. Yani insan dayanamıyor yani bir noktadan sonra. Ama tüm buna rağmen dünya halklarının her bir yerde, yani işte Amerika'dan tutun Avrupa'ya, Orta Doğu'ya, Türkiye'ye, dünya halklarının barış talepli mücadelesi umut verici. İşte biz bu umuda tutunmalıyız. Yani barış imkansız değil. Barış imkansız değil. Orta Doğu'da barış ve dünyada barış diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Haftaya yine görüşmek üzere. Umudunuzu karartmayın. Bir de gökyüzüne bakmayı unutmayın. İyi akşamlar diliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Programımı YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz. Haftaya görüşmek dileğiyle. Tabii eğer gerek görürsem ek bir programda yaparım. İyi akşamlar diliyorum herkese.